Oyun dünyasında artık efsane statüsüne ulaşmış oyunlardan biri de kuşkusuz The Last of Us. İhtiyar delikanlı Joel ve kimseye eyvallah olmayan Ellie. Oyunu daha önce oynamamışlar için kısaca anlatmam gerekirse harika bir film izliyorsunuz ve filmin başrollerinden biri de sizsiniz. Yani en basit şekilde böyle anlatılır herhalde bu oyun. Senaryosu Hollywood filmlerine taş çıkartır cinsten. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım ve gelin The Last of Us ile ilgili on lüzumsuz bilgiye birlikte bakalım. The Last of Us oyununda sayısız güzel ve ince detay mevcut. Bunlardan biri de oyunun bitimine doğru Joel, Firefly'ların sağlık ocağından bozma hastanesine Ellie'yi kurtarmaya giderken göz okuma kartlarının birinin üzerinde "Run, you are nearly there, don't quit" yazması. Adamlar bize bildiğiniz hadi koçum yaparsın sen diye psikolojik destek veriyor yani.
Gel babaya! Gel babaya! Koş oğlum oradan!
Elon Musk'ın büyük bir gamer olduğunu artık bilmeyen yoktur. Adam hem uzaya araba gönderiyor, hem flamethrower yapıyor, hem de boş zamanlarında Overwatch'ta adam tokatlıyor. Bir röportajı sırasında kendisinden bir oyun tavsiye etmesi isteniyor ve Overwatch cevabını veriyor. Kendisi bir oyun tavsiyesi istediğinde ise odadaki hemen herkes Last of Us'ı yağlamaya ballamaya başlıyor.
I'm looking for a new video game to play. Can you give me a recommendation?
Overwatch.
I play Overwatch. Anything else?
Yeah, it's great. Um,
Overwatch is amazing.
Overwatch is amazing. Yeah, generally Blizzard does great stuff. Um, well, there's Hearthstone.
I haven't tried that one yet.
Yeah,
I know people love it.
that's what my kids play the most is Hearthstone.
All right.
Also from Blizzard. Um, yeah.
I will check that out tonight. All right. Well, thank you very much for the time. I know you got to get going.
All right. Cool. Do, do you play anything besides <laughs> Overwatch? I mean, have you tried the new Deus Ex?
Um, you know, the I have tried the new Deus Ex.
Uh, it's okay, but like, like it's...
The best, the best game I played recently, and it's not a super new game, is The Last of Us. It's from a couple of years ago.
Oh, is it really? Sure.
I loved it.
Okay, Last of Us.
Yeah.
You like that too? Is it really good?
That,
Yeah, I've heard good things about Uncharted.
the, I was just, I've never seen storytelling like that in a video game.
Really, The Last of Us, great. I mean, honestly, I think that that's really neglected.
Last of Us oyununda silahınızı yere düşmüş düşmanlara doğrulttuğunuzda beş dakika önce asıp kesen, ortalıkta Rambo gibi gezen enayiler kurban olayım abi sıkma bokunu yiyeyim diye yalvarmaya başlıyorlar.
Look, buddy, don't do anything stupid now.
Ulan belli ki sizi artık vuracağız yani. Bu saatten sonra sırf yalvardınız diye bırakacak halimiz yok. Bari şerefinizle ölün ya.
O kadar da korkmayın ölümden. Gururlu olun biraz, gururlu.
Son bir arzunuz var mı?
Var, salın bizi!
Oyunun mükemmel detaylarından biri de oyuncak dükkanında Sam yerde bulduğu oyuncak robotu almak isterken babası Henry ona kuralı hatırlatıp sadece ihtiyacı olan şeyleri alabileceklerini söylüyor. Bu sebeple Sam içinden söve söve robot tekrar yere bırakıyor. Ve bildiğimiz gibi Ellie robotu alıp ilerleyen sahnelerde Sam'e veriyor. Burada ilginç olan şey Ellie'nin biz bakınca robota hiç dokunmaması ve biz kafamızı çevirdiğimiz anda robotu indirgendi yapması.
İndira Gandhi yapacaksın değil mi? Çakar. Cepçilik yapacaksın değil mi? Çakar.
Ellen Page isimli aktörü tanımayan yoktur aramızda. Umbrella Academy ve Inception gibi filmlerde boy göstermişti vakti zamanında. Kendisi Ellie karakterinin kendi görüntüsünden çalındığını düşünüyor. Yapımcılar ne alakası var ablacım ya, insan insana benzer diye karşılık verse de çok ciddi bir benzerlik olduğu aşikar. Ellie'yi seslendiren aktör ablamızın adı Ashley Johnson. Kendisini nereden tanıyoruz acaba derseniz Avengers'ın ilk filminde deli dana gibi etrafta koşturan ve sonrasında Kaptan Amerika tarafından kurtarılan garson ablamız kendisi. Normal şartlarda kendisinin filmde çok daha uzun sahneleri mevcutmuş fakat filmin yönetmeni tarafından filmin akıcılığını bozduğu gerekçesiyle kesilmiş. Üzmüşler ablamızı yani. Ellie aslında çok daha pısırık, sakin bir tip olacakken kendisini canlandıran aktör Ashley Johnson çekimler sırasında kendisini role biraz fazla kaptırıyor ve çok daha atarlı giderli bir role bürünüyor.
I am none of your goddamn business, and we're here because you owe Joel some favors. And you can start by taking these off.
Bu sebeple Ellie de doğal olarak bizim bildiğimiz kimseye eyvallah olmayan minik kabadayı haline dönüşüyor. Oyundaki harika detaylardan biri de Joel'un yaptığı farklı davranışlara göre Ellie'nin farklı yorumlar yapması. Örneğin Joel geride kalıp beklerse Ellie bununla ilgili söylenmeye başlıyor.
Um, are you gonna do anything? You're just gonna stare at me? Just gonna stand there? What are you doing?
Veya boşu boşuna etrafa ateş edersek Ellie bunun kötü bir fikir olduğunu ve mermileri saklamamız gerektiğini belirtiyor.
I think you should probably hang on to your bullets.
Oyunun başından sonuna kadar mermi sıkıntısı yaşadığımızı düşünürsek kız burada yerden göğe kadar haklı valla. Bir başka harika detay ise Ellie'nin çantasındaki eşyalar arasında gezinirken her eşyayla ilgili farklı yorumlar yapması.
I miss you. I'm trying to make you proud. I should have given this to you when I had the chance.
The Last of Us oyununda zürafa önemli bir yere sahip. Hem canlısı hem de oyuncağı birçok yerde karşımıza çıkmakta. Oyunun yapımcılarına bunun sebebi sorulduğunda yapımcılar zürafanın oyunda sembolik bir anlamının olduğunu söylüyor. Bu sembolik anlam ne diye soracak olursanız zürafanın bu zalim dünyadaki masumiyeti yansıtmasıymış. Ben çok duygulandım valla, daha fazla devam edemeyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Game over.